Sakın bu soruyu sormaya başım bu ilk soru. Bomba kelimesi öğretmenim bomba. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanma. Açık konuşma hoşuma gitmiyor derseniz size ne dalga geçer, sizi aşağılar. Yani ikinci soru. Nineciğim, eğer bu söz size çok değişik tepkiler verecek ve dalga geçecekler bu nasıl soru diye aşağılayacaklar. Üçüncü soru. Cesedi nereye gömebilirim? Bu soruyu sorarsanız bu sefer yine başına bu nasıl soru sorma bu soru. Dalga geçen <laughs> kakao yatar küçük. Dalga geçerler. Siz sakın sormayın. Seneye soracağım, ilk gittiğimde sormam çok sıkıntı. Siz sormayın, ben soracağım. Bunu Yusuf Merve abla soracağım. Siz sakın sormayın. Ben size onlara soracağım.